Öğrencilerimin dersleri çok fazla anlayamadığını ya da anlasalar bile aklında tutamadığını fark ettim. Sonrasında öğrencilere göre anlatım yöntemlerimi, tekniklerimi değiştirdim. Ve bu sefer değiştirdiğimde, baktığımda öğrencilerin daha fazla aktif olarak katıldığını, daha fazla anladığını ve bu sayede hem dersi sevdiğini hem de sınav başarısında çok fazla arttığını gözlemledim. Tabii ki fen bilimleri alanında bu yükselişi görürken diğer alanlarda göremedik. Tabii ki her dersin farklı yöntem ve teknikleri olabilir. Fakat tabii ki öğrenciye göre bu yöntem teknikleri düzenlemek de oldukça önemli. Öğrenci düzeyine göre baktığımızda kodlamalarla öğrenme yönteminin öğrencilere çok fazla uygun olduğunu ve severek katıldıklarını, dahil olduklarını ve artık kendi başlarına da bu yöntemi uygulayabildiklerini gördüm. O yüzden size bunu aktarmak, açıklamak istiyorum. Kodlamalarla öğrenme yöntemi aslında birer hafıza teknikleri ile öğrenme diyebiliriz. Ama tabii burada farklılıklar da var. Bu kodlamalarla öğrenmeyi her bir öğrenciye göre, hatta öğrencinin kendisinin de dahil olduğu bir sistem üzerine uygulamak her zaman bizim için oldukça çok daha fazla başarı sağlıyor. Peki biz bu kodlamalı öğrenmeyi fen bilimleri dersinde nasıl entegre ediyoruz? Şimdi şöyle ki öncelikle konunun basit bir şekilde özetini çıkartıyoruz. Bu özet dediğim gözünüzü korkutmasın. Böyle kocaman bir sayfa boyunca değil de tam tersi bir A4 kağıdının yarısı kadar özetimizi çıkartıyoruz. Tabii ki konuda formül varsa özellikle formülünü yazmaya özen gösteriyoruz. Sonrasında bu çıkardığımız özetleri en kalıcı olarak aklımızda nasıl tutabiliriz bunu düşünüyoruz. İşte atıyorum orada bir hikaye oluşturma, orada bir hikayeleştirerek ilişki kurma şeklinde ya da kısa şifreler üretebiliyoruz. Şöyle örnek vereyim. Mesela basınç konusunu düşünecek olursak, basınç 8. sınıf konularında müfredatında yer alıyor. Basınç konusunda P eşittir H çarpı D çarpı G diye bir formülümüz var. Biz bunu ne yapıyoruz? Pınar hadi gelsene şeklinde kodluyoruz. Şimdi sevgili veliler belki diyeceksiniz aslında bunlar çok basit ya, hani biz zamanında yapıyorduk, yapmışız aslında da diyebilirsiniz.
Ama şu anki çocuklar maalesef bu tarz şeylerden çok uzakta kalıyorlar. Yani kendileri görüp yapma eğiliminde olmuyorlar ve akıllarında tutamıyorlar maalesef. Birçoğunda ben bunu gözlemledim. O yüzden konuda formül olsun ya da olmasın bu şekilde hikayeleştirerek, küçük parçalara bölerek kodlama yöntemiyle öğretmeye çalışıyorum ve %99 gibi bir başarı oranımız söz konusu. O yüzden sizler de çocuklarınıza bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Bu arada bu sadece fen bilimleri dersi için değil. Matematik mesela en güzel olabilecek örneklerden biri. Matematik, işte sosyal bilimler, bunlarda da uygulatabilirsiniz çocuklarınıza. Bir konuyla alakalı özellikle bu tarih konularında da çok uyumlu olabiliyor. Yani sosyal bilimler. Sosyalde de bir tarihi olaya, bir savaşa, savaş olaylarında işte ne bileyim ülkelere farklı isimler verebilirsiniz. Arada olaylar çıkmış şeklinde hikaye oluşturabilirsiniz. Örneğin 8. sınıfların DNA ve genetik kod ünitesinde hücre çekirdeğini içerisine açıp da en küçük yapı birimine kadar inceliyoruz. Ve öğrenciler bazen bunların küçük yapı birimine kadar inmekte zorlanıyor. Nasıl kodluyoruz mesela? Kedi geni. İşte kedi kromozom, D, D, DNA, gen bildiğimiz gen, N de nükleotit gibi. Mesela bu şekilde kodlamalar oluşturabiliyoruz. Bu sefer öğrencinin kafasında kalıyor. Hani o anda işte kromozom, DNA, kod vesaire vesaire diye gelmiyor aklına ama kedi geni deyince bu sefer çocuk ne yapıyor? Oradaki hafızasına attığı o bilgiyi çok rahatlıkla ne yapabiliyor? Çıkartabiliyor. Dediğim gibi bunu fen bilimlerinin 5, 6, 7, 8. sınıfların her birine entegre edebiliriz. Bu şekilde şifre değil fakat hikayeler de oluşturabiliriz. Aynı zamanda biz bunları yaparken öğrencinin de aktif olmasını istiyoruz. Yani ben birebir görüşmeler yaptığımda öğrenciyle birlikte oluşturuyoruz. Mesela ben az önce kedi geninden örnek verdim. Çocuk orada diyebilir ki hocam öyle olmasın, hadi baş harfleriyle farklı bir kelime oluşturalım. Şunu yapalım. Bunu daha çok tercih ediyorum. Çünkü yine benim yaptığım şey mesela ezbere dayanabilir. Çocuk öyle algılayabilir. Ama kendisi dahil olduğunda, kendisi yaptığında bu sefer unutma ihtimalini neredeyse sıfırlıyoruz. Ve aynı zamanda çocuk aktif olarak katıldığı için derse daha fazla sempati duyuyor. Ve bu da dediğim gibi sınav başarısında oldukça bizi mutlu edecek şekilde yansımalara sebep oluyor.
Bu şekilde umarım videomuz faydalı olmuştur ebeveynlerimize, öğrencilerimize. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.